Evet arkadaşlar, bugün sizlerle MSL'de Beşiktaş kariyerine devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Hatırlıyorsanız 6 puanla zirvedeydik ve şimdi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu durdurup sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ankaragücü maçımız varmış. Kazanalım, gelelim. Bakalım Ankaragücü'nü yenebilecek miyiz? Bence yeneriz. Trabzon'u yendik. Diğerlerini de yeneriz. Orada verdik pası. Burak vurdu. Savunma. Şimdi orada topu alalım. Gerçekten Atiba arabası. Burak verdik arabasını. Jermaine Lens vurdu. Kaleci. Korner kullanacağız. Jermaine Lens ile sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle içeriye doğru yaptık ortayı. Kaldırdık. Vuruş. N'Koudou savunma ve kaleci Çelikay'da kaldı. Ankaragücü. Orada büyük bir hata. Vida. Uzaklaştırdık. Şimdi orada büyük bir baskı gelir mi? Gel hadi orada top alalım. Hadi aslanın parçaları. Hadi. Alın şu topu. Ve Oğuzhan'dan bir pas hatası. Bir türlü topu alamıyoruz ya. Faul. Faul. Ankaragücü kullanacak. Ankaragücü serbest vuruşu kullanacak şimdi. Vuruş. Loris Karius. Gökhan'la uzaklaştırdık. Hadi al orada. Yani al orada lütfen yani. Lens. Kaçırdı Burak Yılmaz'ı. Burak. Burak önü açık vuruş. Kaleci. Kaleci ve korner. Şimdi korneri kullanalım. Yaptı kurtuyu. Vur aslan parçası. Vuramadık. Hadi vur. Olmaz. Rocco out attı. Stoperimiz çok net bir fırsattı. Liderliğimizi vermeyelim. Burak. Burak verdik Lens'e. Lens vurdu. Çelikay için rahat bir şut oldu. Hadi bakalım hadi. Bitirdi. İlk yarıyı bitirdi hakem. Şimdi ikinci yarıya geçelim. Bu maçta puan kaybı yapacağız galiba sevgili arkadaşlar.
Vida. Atiba alsana topu. Resmen maçı izliyor. Vuruş dışarı gitti. Ankaragücü etkili geldi. Gökhan. Pas hızlı oldu ama orada N'Koudou güzel kaptı topu. N'Koudou çekti, vurdu. Yavaş oldu ama kaleci kurtardı. Şimdi orada topu alırsak güzel olur. Vida baskı alamadık. Oğuzhan'la kaptık topu. Ara pası. Burak'a gelmedi. Burak kaptı, vurdu. 1-0. 1-0. Burak sürpriz bir gol atıyor. İzleyelim. Burada Vida. Burada Oğuzhan girdi araya. Ara pasını attı. Orada savunma ne yaptığını anlamadı. Vuruş. Burak Yılmaz ve 1-0 öndeyiz. Süper. Dakika 63'te skoru 1-0'a getirdik. Liderliği korumak için büyük bir avantaj. Burak. Verdi Boyd'a. Boyd. N'Koudou. O aman Allah'ım, olmaz. Out'a gitti. Kıl payı out'a gidiyor. Şimdi Vida. Ve orada topu alırsak iyi olur. Yapma bunu Gökhan'la gol atmaya çalıştık. Olmadı. Şimdi Burak. Burak. Burak vurdu kaleci. Orada Lens, hadi Boyd pardon. Orada savunmadan büyük bir hata. <laughs> Savunma ortaladı, Burak attı. Güzel bir gol, 2-0. Böyle değişik goller. Resmen adamlar bizim kazanmamız için artık ikinci golde bildiğin asisti topçular kendileri bize bile bile yaptılar yani. 2-0. 2-0 öndeyiz. Hadi orada aldık Lens. Verelim Burak. Burak. Orada kaçış N'Koudou'dan. N'Koudou. Kaleci Çelikay yattı aldı. Evet. 2-0 kazandık. 2-0 aldık. Ve şu reklam internete bir dakika sevgili arkadaşlarım. Şuradan interneti kapayalım. Bir dakika hemen. Tamam. Liderliği koruyoruz. 9 puanda Fenerbahçe Galatasaray'da peşimizden geliyor. Şimdi Göztepe maçını almamız lazım. Göztepe maçını alacağımıza gönülden inanıyorum.
Hadi bakalım. Lens baskı yaptı. Yani bu önemli maçları aldık. Bu maçı da alalım bir zahmet. Çünkü Galatasaray'da Fener arkamızdan geliyor. Yaptırtmayalım ortayı. Yapma. Gir araya Rocco yapma. Savunmada Vida ile uzaklaştırdık. Şimdi Burak. Boyd. Boyd. Alanı açtık. Boyd. Orada güzel geçtik oraları. Enkudu. Enkudu. Savunma girdi araya. <laughs> Orada bir ortada. Kaleci. Aman Allah'ım atamadık. Kaleciyi geçtik. Savunmayı geçemedik. Sıkıntı burada. Şimdi korneri kullandık. Kornerden geliyor mu kaleci? Enkudu dönen top ağlarda 1-0. Kevin Enkudu 1-0. Korner şurada yaptık ortayı. Vuruş kaleci Enkudu. Kaleci ayağa kalkana kadar topu ağlara yolladı. Ve 1-0'ı bulduk. Hadi bakalım. Hadi hadi alalım orada Atiba alamadı. Caner kayarak girmeye çalıştı. Hadi. Atiba faulle durdurduk. Göztepe serbest vuruşu kullanacak. Göztepe serbest vuruşu kullanacak. Kafa vuruşu Karius. Abi geliyordu gol az kalsın. Ve Enkudu. Şimdi gidiyor Enkudu. Geçti orayı. Enkudu. Ya şutları hep yerden vurmazsak çok güzel olacak. Ve şimdi orada yaptık ortayı ama içeride kimse yok. Keşke biraz bekleseydik. Oğuzhan Burak dönen topu vurdu. Olmadı. Lens vurdu. Beto. Beto, Beto, Beto. Şimdi Göztepe'den gitmişti galiba Beto. İyi bir kaleciydi. Ve bir korner kullanışı Göztepe'nin. Gol yemezsek güzel olur. Kornerlerde genelde tehlikeli oluyor. Orada vurdurma, vurdurma. Vurdurma, vurdurma. 1-1. Uzun bir aranın ardından gol yiyoruz. 1-1 oldu. Ortayı yaptı burada. Burada ortayı yapıyor. Ama önü açık yani. Ben de olsam ben de atarım yani. Önü açık ve skor 1-1. Küçük çocuk bile atar yani. Adamların önünü açarsanız. Ve ilk yarı 1-1 bitiyor. Şimdi ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıya geçelim. Şöyle verdik pasımızı Gökhan. Jermaine Lens. Jermaine Lens yaptık ortayı. Vuruş Burak'tan çok sert. Jermaine Lens'in asisti. Burak Yılmaz'ın golü. Skor 2-1.
İzleyelim. Jermaine Lens'le böyle geldik. Geldik. Yaptı ortayı Burak'tan ama çok sert vurduk ve skoru 2-1'e getirdik. Göztepe deplasmanında, zorlu Göztepe deplasmanında tekrar öne geçtik. Hadi alalım topu. Hadi alalım topu. Ve Lens'le kaptık topu orada. Burak. N'Koudou iyi kaçtı. Vuruş yine yerden. Abi havadan çaksan köşeye girecek zaten. Ve şimdi içerisi kalabalık. Yaptık ortayı. Hadi bakalım. Dokunuş. Burak. Ben gole diye bıraktım ama out. Dibinden out'a gitti, direğin dibinden. Bu gol nasıl kaçar? Bu gol nasıl kaçar MSLC arkadaşlarım? Sizce? Evet, şimdi orada Burak, N'Koudou. N'Koudou bomboş gidiyor. N'Koudou, Kevin, N'Koudou. Kaleci geçip atacaktım. En sonunda bırakınca yavaşladı tabii, aldı kaleci. Lens'le alamadık Gökhan. Uzunca bir havalı pas attık. Boyd. Burak'a çarptı. Burak. 3-1 oldu. Yine Burak mı? Burak attı diye görmüştüm ama Boyd atmış. 3-1. Fark etmez. Sonuçta öndeyiz. Burada Boyd Burak'a çarptı. Boyd, evet Boyd. 3-1. 3-1 yaptık. Evet. Şuradan bir Boyd. Kevin N'Koudou. Kevin N'Koudou geçtik. N'Koudou vurdu. Korner. Yapalım ortayı. Yaptık ortayı. Vuruş. 4 olmadı. Savunma girdi araya. Vida geldi orada topu kapmaya çalışmaya. Oğuzhan. Oğuzhan vuruş yaptı yerden kaleci Beto. Kornere çeldi. Hemen yanda pas isteyen Gökhan var. Gökhan. Bu golü çok seviyorum. Savunma orada topçular kurgulanmadan hemen yanınıza gelen adama oynadığınız zaman böyle hemen de vurunca gol oluyor. Çok güzel attık. Gökhan'la, Gökhan Gönül'le. Skor 4-1 oldu ve güzel bir galibiyet aldık. N'Koudou, Burak, Boyd ve Gökhan'ın golleri 4-1 kazandık. İnternete kapamama rağmen yine reklamın gelmesi insanı çıldırtıyor sevgili arkadaşlar.
Evet, reklamı atlayalım. Kendimizi de şöyle alalım yani. Evet, <laughs> yine Galatasaray ile Fener 4'te 4 yapmışlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.